Yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız
Gülnaz, ağlıyor musun?
Abla niye ağlayayım? Ben bugünü bekliyorum ne zamandır.
Olmaz ya. Mutluluktan, yalandan gözyaşı döküyormuş gibi yap hadi.
Annesinin bir tanesini
Yok yok, görünmüyor zaten, boş ver.
İyi hadi.
hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Hay Allah. Ne yapacağız?
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Açmıyor Zeliha Hanım. Görümcen geliyor Gülnaz.
Zeliha Hanım sizi bekliyoruz. Evet.
Az geldi herhalde Zeliha Hanımcığım.
Tahmin ettim, evet. Ah.
Aa Gülnaz abla. Hadi uzatma artık.
Az geliyor, az geliyor.
Gelin hanım da biraz açgözlü galiba.
Urfa'da ağırlığınca altın takılır.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Neyse artık. Maşallah sizde de var zaten yeterince, değil mi?
Vereceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Doldurun, doldurun. Evet, evet. Hadi alsın bir an önce biz de şey yapalım. Evet.
Artık kınamızı yakalım.
Geçirdim mi? He? Bakayım.
Evet, evet.
İşte.
Hadi kızlar, hadi kızlar. Ay Karsu sende neler varmış ayol. Vallahi hiç bilmezdim böyle olduğunu bunu.
Bugünü bekliyormuşum resmen.
Evet. Ya bir dakika, kayınvalideyi de kaldıralım.
Ay anne.
Ne?
Allah aşkına kalkıp oynar mı o sence?
Ya adettendir canım, iki şöyle şöyle yapıversin ne olacak?
İyi, adet yerini bulsun, git kaldır hadi.
Tam ben kaldım.
Ha, görelim.
Nazan Hanım, buyurun siz de.
Ben hiç anlamam.
Ama olmaz, adettir yakına gecesinde. Bakın bütün hepimiz bir tek siz oturuyorsunuz, ne olur. Kırmayın bizi.